Alo?
Alo çöpçü, vazife başında sigara mı içiyorsun sen?
Yok efendim, ne sigarası?
Süpür süpür, dalga geçme. <laughs>
Helal olsun, sabah sabah iyi işledik.
Ha, ne haber? Girebildi mi şey senin bacanak?
Yok be abi, şube müdürünün yeğenini almışlar.
Yapma. Ne memleket ya. Torpilsiz bir iş olmuyor.
Öyle vallahi abi.
Şşt, bana bak Halis. Kapıcıyı gördün mü kapıcıyı?
Görmedim Cemil amca.
Uyudu kaldı gene herhalde.
Ne yapsın? Akşamları pilav satıyor.
Öyle kapıcılık olmaz. 12 dakika röteri var. Saat tutuyorum.
Sabri Bey amca gibi ombusman mı oldun sen de apartmana?
Olurum ne sandın? Benim adım Cemil. Duydun mu? Sen de ayağına denk al çöpçü. Gözüm üstünde.
Ne yaptık ki Cemil abi?
Şu sokağın haline bak. Her yeri pislik götürüyor. Yazacağım raporumda.
Ne raporu ya? Sabah sabah kafayı mı çekmiş bu?
Ne bileyim ben.
Ombusman olacakmış. Her şeye karışıyor.
Otobosman mı? O ne be?
Alo Cafer pilav hattı falan dedik ama yürümeyecek bu iş Gül.
Al kızım.
Gece yarılarına kadar iflahım kesiliyor. Sabahları da böyle turşu gibi.
Başlama sızlanmaya gene. Ben mi pilavcı ol dedim sana? Bırak, bitsin yapamıyorsan.
Bırakacağım vallahi bu gidişle.
Hani dedemleri sokağında ev alacaktık baba?
Gene alırız kızım. Babana yapacak başka iş mi yok?
Dedem iyileşmiş baba. Ölmeyecek değil mi?
<gasps> Ağzını ayrı aç kızım, o nasıl laf?
Ölmeyecek kızım. Yırttı kefeni çok şükür. <laughs> Öyle değil Gül. Yani maşallah var demek istedim. Gücü kuvveti yerine gelmiş. Ha, şimdi darbe yapmaya hazırlanıyormuş.
Ne darbesiymiş o?
Bastonlu darbe. Sultanla yengeci iktidardan indirip dükkanın başına yine kendisi geçecekmiş.
Geç bile kaldı.
İblis kırarım boynuzunu. Ha, sen de dalganı geç hain. Az kalsın baban kazaya kurban gidiyordu.
Hadi bırak şunu da çene yarıştırmayı da yürü. Sabri domuz da şimdi başlar bağırmaya.
Ha.
Hı. Al işte. Kapıya dayandı bile bak.
Aman, bu da çok oluyor ha. Ha, buyurun, iyi günler.
Nerede o?
Kim efendim?
Paşanın resmi. Attınız mı yoksa?
İyi, tövbe efendim, atar mıyız? Gözümüz gibi bakıyoruz.
Ah buradaymış. Ah, çok şükür. İyi ki atmadınız. Ne yapardım ben o zaman?
Ne yapar insan, Allah göstermesin. Nasıl kıyılır buna? Ha, Sabri Bey yine istemez atarsa falan çekinmeyin, getirin bize Ayla Hanım.
Hayır Cafer. İstemiyorum ben elin adamının resmini evimde.
Elin adamı değil o. O bir şaheser.
Şaheser Gül. Şuna bak. Hey maşallah.
Bu kadın resmen manyak vallahi.
Sapıtmış Gül. Paşa maşa diyor ama bal gibi aşık Cenap Bey'e.
O Sabri Bey de adam mı be? Başkası olsa bir dakika dayanamaz vallahi buna.
He. Reha muhtarlık yapar bu kadın insanı vallahi.
Neredeydin sen bakayım? Kıracağım bacaklarını. Gene mi aldın o herifi eve?
Herif değil anneciğim, o paşa paşa.
Hadi be.
Bakın ne yakışıklı.
Ya ya.
Ne yapıyorsunuz efendim? Gene bulup getirdiniz mi o pisliği?
Ağzınızı bozmayın efendim. Paşaya hakaret edemezsiniz öyle pislik mislik.
Başlatmayın paşanızdan.
Ay, bırakın efendim.
Siz bırakın efendim.
Ay, ay, ay.
İstemiyorum bu kazureti evimde.
Ağaç etti bizi be abi.
Geldik işte penguen, söylenme.
Sana bunu çöpe at demedim mi ben eşek?
Aa, ne yapıyorsunuz efendim?
Anam.
Sanat düşmanı ne olacak? Sanat düşmanı.
Evet efendim. Sanat buysa ben sanat düşmanıyım. Al şunu buradan evladım. Götür çöp kamyonuna gitsin. Duydun mu?
Hadi.
Tamam amca duydum.
Hayır efendim, attırmam koskoca paşayı çöpe möpe öyle. Getirin onu buraya çabuk, getirin çabuk.
Hayır efendim. Atılacak. Çöpçü. Bakma suratıma öyle salak salak. Ne diyorsam onu yap.
Ne oluyoruz ya salak malak?
Tamam efendim, tamam. Götürüyoruz. Hadi penguen yürü. Şş, çöpçü sen de öyle salak salak bakıp durma. Yürü hadi.
Hiç affetmeyeceğim sizi efendim. Vicdansız.
Ne tatlı hıçkırıyorsun Ayla teyzeciğim.
Sen de dolaşma ortalarda sapık.
Dolaşırım bana ne?
Hadi hadi. Al köpeğini doğru evine.
Gitmiyorum bana ne? Ne atıyorsun Cenap amcamın resmini möl gibi? Bak Ayla teyzem fenalık geçiriyor. Yazık değil mi kadına? Yürü abi hadi.